Merhabalar, hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü hayatınız neden istediğiniz gibi gitmediğini? Defalarca deniyorsunuz ama hep aynı noktaya mı dönüyorsunuz? Bunun sebebi şanssızlık ya da kader değil. Aslında e, seni geri tutan bilimsel olarak kanıtlanmış bazı gerçeklerden bu hafta konuşacağız. Ve eğer bunları öğrenmeden devam edersen hayatına hep aynı döngüler içerisinde sıkışıp kalacak belki de. Şimdi bu gerçekleri neler olduğunu öğrenmek için Elif Dursun'a hoş geldin diyorum. Hoş geldiniz Elif Hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk Meryem Hanım. Teşekkür ediyorum. İyiyim, harikayım. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, sizi gördük, daha iyi olduk. Elif Hocam'ı zaten birçok kişi tanıyordur eminim. Ee, evet,
Yine ben.
evet Elif Hocam. Ee, ben direkt konuya girmek istiyorum. Bize e, beynimizle ilgili gerçek nedir?
Evet.
E, beyin bize oto- otomatik pilota mı alıyor? Ne oluyor? Bize bunu bir anlatır mısınız lütfen?
Evet. Anlatayım. Çok kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi beyin yüzde doksan beş oranında otomatik çalışıyor aslında. Yani her gün verdiğimiz kararların birçoğunu aslında bilinçsizce alıyoruz. Ve e, beynimiz tekrar eden düşünce kalıplarını kullanarak enerji tasarrufu yapmaya çalışıyor aklınca. Ama bunun sonucunda da eğer bilinçaltın ben yeterli değilim diyorsa hayatın her alanında farkında bile olmadan bunu doğrulayan seçimler yapıyoruz maalesef.
Ee, peki Elif Hocam, e, nasıl yani bize bir örnek verebilir misiniz bu konuda?
Ee, tabii mesela e, neden hep aynı tür insanları hayatına çekiyorsun? Ya da aynı döngüleri işte yaşıyorum sürekli, neden bu aynı döngüleri yaşıyorum diye soranlar olabilir. Ya da niye hep ben bu sorunlarla karşılaşıyorum diyen izleyicilerimiz olabilir. Çünkü bunu bilinçaltındaki kayıt değişmediği sürece maalesef e, siz de değişmiyorsunuz.
Evet. Peki bilimsel karşılığı var mıdır bu dayanağın?
Evet, evet var. Ee, Doktor Joe Dispenza'ya göre e, her gün aynı düşünceleri tekrar edersen aynı duyguları hissedersin ve sonuçta da aynı hayatı ne yaparsın? Aynı hayatı yaşamaya devam edersin.
Evet, ne düşünüyorsak sadece o konuda e, yaşamımız bize gelişim gösteriyor. Peki e, bize burada çözüm öneriniz nedir?
Ee, burada bilinçaltındaki eski kalıpları e, farkındalığımızla fark ederek e, içine bilinç ekleyerek yeni bilinçli seçimler yapmamız gerekiyor aslında Meryem Hanımcığım.
E, peki, evet,
E, mesela hani örnek istiyorsanız bir tane.
evet.
E, bunu not alabilirler e, kıymetli izleyicilerimiz. E, mesela şöyle diyebiliriz. Bugün eski düşünce kalıplarımı bırakıyorum. Bilinçli olarak yeni seçimler yapıyorum ve hayatımı olumlu yönde yönlendiriyorum gibi mesela.
Çok güzel bir cümle bence de. Ve e, birçok şeyi bu şekilde bu kalıpla e, değiştirerek kendilerine empoze etmeleri gerekiyor anladığım kadarıyla. E, peki Elif Hocam, e, ikinci gerçek olarak duyguların e, geleceğimizi oluşturduğunu söyleyebilir miyiz burada?
E, aslında duygular bedenin kimyasal bir dengesini değiştiriyor Meryem Hanım. Yani eğer her gün kaygı içindeysek, stres içindeysek, korku içindeysek, hani bu negatif duygular içinde yaşıyorsak e, günlük zamanımızı bedenimiz de bu duygulara ne yapıyor?
Evet.
Bağımlı hale geliyor ve bunun sonucunda da bilinçaltımız da bu duyguları üretmek ve benzer olayları çekmek için sürekli o da bunun için çaba harcıyor.
Hı hı. Peki e, bunu bize nasıl örneklendirebilirsiniz?
Hı hı. Ya mesela e, sabah kalktık diyelim. E, orada bir duygu e, olarak mesela hangi duygu hissediyoruz? Gözümüzü açtık, işte o stresli miyiz mesela? O zaman e, farkında olmadan stresli bir gün yaratıyoruz. O- Çünkü o duyguyla uyandık. Yani beyin e, tanıdığı duyguya ne yapıyor? Tutunuyor. Onu bırakmak istemiyor. Alışkanlıkları var çünkü. Ve buna uygun da olayları hayatına çekmek zorunda.
E,
Sistem böyle yani.
Peki bunu yine bilimsel olarak bir noktaya dayandıracak olursak bize burayı nasıl açıklarsınız?
E, bunda da Bruce Lipton'un araştırmalarını örnek verebilirim isterseniz. E, burada da vücut e, altı dakikadan fazla e, stres hormonu salgıladığında, yani kortizol salgıladığında bağışıklık sistemi e, baskılanıyor ve hücreler ne yapıyor? Kendini kapatıyor. Yani sürekli stres halinde olduğunuz zaman hem zihninizi hem de bedeninizi sabote etmiş oluyor aslında.
Çok e, ilgi çekici bir durum oldu burada. Peki hocam, e, biz burayı nasıl aşabiliriz? Bize çözüm olarak e, dinleyicilerimize nasıl bir öneride bulunursunuz?
Duygularımızı bilinçli olarak değiştirmemiz gerekiyor Meryem Hanım. Yani sabah uyandık, önce nasıl hissetmek istediğimize karar vermemiz gerekiyor. Bunun için pozitif duygulardan başlayabiliriz. Ee, ve o duyguyu yaşayacak düşüncelere odaklanmamız gerekiyor. Mesela mutluluk olabilir hani.
Evet.
Hatta bunun için bir olumlama da verebilirim isterseniz.
Tabii ki çok seviniriz.
E, mesela sabah uyandık, işte bugün iç huzurumu bilinçli olarak seçiyorum. Sevgi, neşe ve güven benim en doğal halim diyebiliriz. Bunu da not alsınlar izleyicilerimiz.
Evet. E, Bu olumlamaları yaptıkça yaptıkça bilinç bu kendini bu yöne çekecek diye e, düşünüyorum. E, peki Elif Hocam, bir başka gerçekliğimizden bahsedecek olursak, gerçeğimiz e, kendini nasıl tanımlarsan öyle bir hayat yaratırsın demiştiniz daha evvelki konuşmalarımızda. Burada ne demek istiyorsunuz?
Ee, yani kimlik algımız kaderimizi belirler diyorum.
Evet,
Yani eğer e, kendini, kişi kendini şanssız, başarısız veya yetersiz biri olarak tanımlıyorsa, yani benlik tanımlamalarından bahsediyorum. Yani kendimize koyduğumuz zanlarımızdan bahsediyorum aslında. Burada beyin bunu bir gerçeklik olarak algılıyor ve hayatını da e, ne yapıyor? O yönde şekillendiriyor. Çünkü bilinçaltı senin inançlarına e, sadıktır. Yani bilinçaltı gerçekle şakayı ayırt edemiyor.
evet,
E, hatta örnek verelim. Mesela diyelim ki e, işte ben diyorum ki işte ben hep başarısız olurum diye düşünüyorum. E, ne yapıyor o zaman bilinçaltım e, beni gerçekten başarısız yapacak yolları farkında olmadan böyle önüme serecek yani.
evet. Peki, e,
İki daha dört.
peki buranın bilimsel dayanağını bize açıklayabilir misiniz?
E, burada nörobilim araştırmalarına göre kendini nasıl gördüğün beynindeki nöron bağlantılarını değiştiriyor aslında. E, Doktor Carol Dweck'a göre de gelişen zihniyete sahip olanlar hayatlarını değiştirmek için e, yeni fırsatlara açık hale gelir demiş mesela. Böyle bir e, şey sunabilirim.
Ee, peki bize burada bu konuda nasıl bir çözüm önerirsiniz hocam?
E, Meryem Hanım, öncelikle kendimizle ilgili olan inançlarımızı değiştirmemiz lazım. Yani kendi kimliğimizi e, yeniden tanımlamamız lazım. Ee, buna da bir örnek vermek gerekirse e, tabii ki pozitif anlamda işte ben özgüvenliyim, ben değerliyim, ben hayatımı bilinçli bir şekilde yönlendiriyorum gibi bunu da not alabilirler. Bu şekilde de e, olumlamaları günlük olarak söyleyebilirler. Çünkü demin de dediğim gibi bilinçaltı tekrardan öğreniyor. Sürekli tekrar ettiğimiz şeyi gerçekliği kabul ediyor. O yüzden bu olumlamalar önemli hayatımızda.
Peki Elif Hocam, e, şöyle diyebilir miyiz burada? Bu büyük gerçekliği bilmeden hayatında gerçek bir değişim yapamaz insanlar. Şimdi hemen bilinçaltını yeniden programlama ve duygularını yönetme ve kimlik e, algını değiştirmeli.
Ee, bizi izleyen herkes bu, bu mesaj geldi zaten. Hemen yorumlara e, ben değişmeyi seçiyorum yaz ve bu yolculuğu sen de başlat diyorum. Ee, evet, Elif Hocam'la buradayız ve sizleri her zaman bu konuda dinleyeceğiz ve takip edeceğiz.